Evet, bugün Nur'un Dikiş Evi'nde sizlerle küçük çocuklarımıza kotlardan, evimizdeki kalan kumaşlardan şort tarifi vermeye çalışacağım. bir ve bir yaş sonrası, bakın verdiğim buradaki ölçülerimi bir yaştan sonraki çocuklara katlayarak, yani verdiğim beden ölçülerini bir iki bir iki ekleyerek bir, bir buçuk, ikiye doğru bu şekilde ölçüleri yükseltebilirsiniz. Şimdi normalde açıkçası ilk önce bir pantolon kısaltması yaptım. Kalan pantolon paçamdan da ayrı aynı şekilde şort yapacağım. Sadece burada belim yetmedi. Ona ayrıyetten kumaş kullanacağım ama direkt yeten bir kumaşla da ayrıyetten size kesim işlemini göstereceğim. Evet, gelelim şimdi ölçülerimize. Normalde ben bu ölçülerimi sizlere çekip de o şekilde de vermek istiyorum. Şimdi beden olarak normalde dokuz, on iki, on iki aylığa yakın yirmi, on dokuz, yirmiden başlıyor. Ben bu kısmı şöyle size göstereceğim şimdi. kırk ikiden hesap edeceğim. Bakın kırk iki. Belini kırk ikiden katlıyorum dörde. Neden dörde? Neden dörde? Ön iki tane, arka iki tane. Neden bu kadar açıklıyorum? Bazen yazılar geliyor. Çok sıfır, hiç dikiş bilmeyenlere yönelik dikiş öğretiyorum. Kanalımda evlerinde oturdukları yerden herkese, hiç bilmeyenlere dikiş tarifi veriyorum. Kanalım pratik dikiş kanalı. Ama kanalımda kalıp isteyene kalıp, beden ölçülerinize göre kalıp çıkarma, makine tariflerinden yakaya kadar her şeyi bulabilirsiniz. Şimdi direkt hiç bilmeyenlere yönelik anlattığım için tekrar söylüyorum. Belini ölçtünüz çocuğunuzun. Siz evde bel, çocuğunuz yanınızdaysa o ölçüye göre de yapabilirsiniz. Belinizi ölçtüğünüzü dörde katlıyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Neden dörde katlıyoruz? İki ön, iki arka. Şimdi ben belimi koyuyorum. Şu şekilde işaretliyorum. Birazcık pay bırakın. Fazlalık olsun diye belde lastikli yaparsanız hafif büzgü oluşsun diye bir fazlalıkta bir santim de koyabilirsiniz. Şimdi bel ölçümü ayarladım. Belden sonra boy olarak otuz santim ayarlıyorum. Buradan tekrar belime çevirmelikte payımı çiziyorum. Eğer yaptığınız çocuğunuz Çok küçükse bu payı çizmeden otuz santimle de yapabilirsiniz. Ama biraz şöyle bol dursun, aşağıya hafif sarkık dursun istiyorsanız direkt otuzla değil de üstüne tekrar belde çevirmelik paylık da yapabilirsiniz. Yani şu kısım bazı çocuklarda zayıf kısım çocuklarda yeterli otuz olan ama biraz kilolu veya biraz bol dursun hem de sonra da giydireyim istiyorsanız hafif kıvırmak için yukarıdan beline iki üç santimde fazlalık verebilirsiniz. Şimdi ayak kısmına on on bir santim ayak kısmını ayarladım. Çok hafif, bakın çok hafif, çok fazla değil, on santimde bir çapraz çizdim. Çok fazla değil çünkü bunu küçük şort şeklinde yapıyoruz. Keserken paylı kesiyorum. Neden buradan çizdim? Yanda pay verdim. Payı unutmayın. Aynı şekilde dediğim gibi bir eşinizin kot pantolonu veya evdeki bir on üç on altı yaşlarındaki çocuğunuzun kot pantolonunu alt kısmını şorta çevirdikten sonra da bu şekilde alt kısmında diğer çocuğunuza küçük şort yapabilirsiniz. Şimdi hemen kesim işlemini yapıyorum. Bakın paylı kesiyorum. Neden? Bütün videolarımda, kanalımda bunu hep anlatıyorum. Çizdiğiniz yer makineden dikeceğiniz yerdir. Yani sabunla çizilen yerler makinede dikiş yerleridir. Ve sonradan fazlalıkta yaptığınız, çok sıfırsanız dikişi, aşırı sıfır, payınızı biraz fazla kullanın ve bana Instagram ve Facebook adreslerimden ulaşarak benden yardım isteyebilirsiniz. Gönülden herkese yardımcı oluyorum. Birebir dikeceğiniz şeylerin resmini atıyorsunuz. Oradan ben herkese birebir yardımcı oluyorum. Ama eğer dikişe yeni başlıyorsanız lütfen, bunu hep söylüyorum, çok sıfırsanız asla zor şeylerden dikişe başlamayın. Çünkü dikiş aslında çok basit ama zorlaştırabilirsiniz. Neden? Zor bir şeyle başladığınızda, zorlandığında bu sefer dikişiniz size çok zor gelebilir. Evet, biraz kotum kalın olduğu için ayrıyetten tekrar şöyle köşe kısmından aldım. Şimdi tekrar çizdiğim yerler neydi? Benim dikiş yerlerim. Şimdi burayı da çok fazla değil de şöyle bir santim hafif bu şekilde kesiyorum. Alt kısmımı zaten paylı yerini bırakmıştım. Hemen yanları dikişsiz de yapabilirsiniz. Bununla ilgili de videom var kanalımda. Dikişsiz, yandan dikişsiz nasıl dikilir? Pantolon çizim, kesim, dikim, tunik çizim, kesim, dikim, çocuk kıyafetleri, kol takma, yaka tarifleri hepsini kanalımda bulabilirsiniz. Evet, şimdi evet düzden çizdim. Neden? Kotun çizgileri belli olsun diye, arkası beyaz olduğu için normalde tersten dikeceğim. Yani düzden dikilmez. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu şekilde tersten.
Hemen yan dikişimi ve bacak arası dikişimi. Bakın pantolon dikerken büyük pantolonlarda da, pijama dikişi de aslında hepsi şort, hepsi de aynı dikişe sahiptir. Yanlar dikilir, A yerleri dikilir. Bacağa doğru olan yerler. Bu pijamada da, taytta da, normal pantolonda da aynı şekilde dikiş, dikiş işlemi yapılır. Hemen şimdi dikiyorum. Evet, şimdi yan sülfilelerini hepsini yaptım. Parçalarımı birbirine birleştirmeden önce bir de arasına şöyle şu şekilde, bakın şöyle bir fırfır yapacağım, yerleştireceğim. Kız çocuğu olduğu için hem güzel durur. Bakın şöyle parçamı küçülteceğim, ortadan keseceğim. İki tarafa da kullanmak için bu parçamı büzerek şu kısma yerleştireceğim. Büzerek. Bakın ben büzgü ayaksız makinede makinamın ayarlarının hepsini, düğmelerini en sona getiriyorum. Bununla ilgili videom var kanalımda. Bu büzgünün nasıl yapıldığını. Bu şekilde ipimi çekerek böyle de büzgü yapabilirsiniz. Bu büzgüyü yaparken ipleri ayırın. Onu anlatmak için şimdi videomu kapattım. Bakın şöyle ayırın. Birinden biri daha iyi asılır. Bakın alttan gelenin ipi daha böyle büzmenize yardımcı olur. Bir tanesi biraz zorlar ama biri bu büzgüyü yapmanızda daha yardımcı olur. Bu şekilde büzebilirsiniz. Eğer evinizde büzgü ayağınız yoksa, dediğim gibi bununla ilgili de kanalımda videom var. Videolarımın hepsine ulaşmanız için videonun altına mavi bir amblem var. İçinde Nur'un Dikiş Evi yazıyor. Ona bastığınız zaman benim sayfam açılır. Sayfa açılınca yukarıda videolar yazısı var. Oraya basın. Bütün videolarım sıralanıyor. Büzme işleminiz bittikten sonra büzgüyü yerleştireceğiniz yeri şöyle yuvarlayarak, bakın bunu buradan dikip böyle çevireceğim. Ama overlock'unuzu seviyorsanız, overlock'la dursun istiyorsanız bu şekilde yapıp büzgüyü yerleştirip üstten de dikiş atabilirsiniz. Böyle de durabilir. Yani overlock yaptığınız kenarlarınızla da bu şekilde de dikebilirsiniz. Ama yok ben orasını görünsün istemiyorum diyorsanız, şimdi benim yaptığım gibi şu şekilde yerleştireceksiniz. Evet, tersten yerleştirdim. Bakın bu çok önemli. Çünkü diktikten sonra fırfırım böyle dönecek. Bu şekilde buraya şimdi yerleştireceğim, iğneleyeceğim.
Evet, bakın şimdi bu şekilde iğneledim, yerleştirdim. Birini diktim, birini dikmeden gösteriyorum. İlk önce arka kısımdan buradan dikişimi diktim. Sonra üst kısmından biraz küçük olduğu için, eğer çok küçük değilse, şöyle biraz karanlık oluyor. Çok küçük değilse, sizin fırfırınız uzunsa daha da e, uzun olduğunda çok fazla fark etmez ama düzgün durmasını istiyorsanız üst kısmından da bu şekilde dikiş atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şimdi buradan tersinden dikip üstten dikişle bu fırfırımı da üstüne hem kız çocuklarında daha güzel bir hava verir. Kotunuza böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Evet, şimdi artık birleştirmeye geldi sıra. Şimdi üstlerine bu şekilde pantolonumuzun şimdi yan dikişlerini yapıyoruz. Daha öncesinde yan dikişleri yapacağız demiştim ama sade olmasını istedim. Evet, şimdi yan dikişimizi yapıyorum. Bacak arası dikişimi yapıyorum. Sadece burayı bırakıyorum. Bakın, bütün pantolon, pijama, tayt, hangisini dikerseniz dikin, şort, hepsinde olduğu gibi. Yan dikişini yapıyorum. Bacak arasının dikişini yapıyorum ve sonra birbirinin içine geçireceğim. Evet, şimdi bir pantolonumuzun düzünü çeviriyorum. Düz kısmını bir tanesi terste kalacak şekilde hemen içerisine geçiriyorum. Şekilde. Bunu ayrıyetten de bir tek başına da bir video ile çektim, gösterdim bununla ilgili. Bir tarafını dikiş yerinin bu tarafa, bir tarafını da ters tarafına koyarak ikisini de aynı yöne yapmıyorum bakın. Ve şu dikişlerimi tam birbirine denk getiriyorum. Ortayı ayarlıyorum. Dikişimin birini bir tarafa yaptıktan sonra hemen burayı iğneliyorum ve belden başlayarak bu şekilde hafif arka kısmı biraz büyük yapabilirsiniz. Ön kısmı onunla da ilgili kanalımda videom bulunmakta. Ayrıyetten pantolonun aslında bazı kişilerde çok gereksinim duymuyor ama hafif kalça ve sırt kısımlarında geniş olanlar tabi kasılma yapabiliyor. O yüzden arkayı biraz daha yüksek tutabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu şekilde arka ön şeklinde birazcık yüksek. Evet. Bugünkü şortumuzun dikimi sizlere belki basit gelebilir izleyenlerin bazılarına. Ama dediğim gibi kanalımda ben pratik dikiş öğretiyorum. Hiç dikiş bilmeyenlere yönelik evlerinde oturdukları yerlerde böyle kursa gitmeden çocuklarına bir şeyler dikebilmek için adım adım tarif ediyorum.
Siz de kanalımdaki bütün videoları izleyerek daha farklı modellerin tariflerini öğrenebilir, daha farklı değişik modellerinde dikim şekillerini öğrenebilirsiniz. Bana Instagram ve Facebook adreslerimden de ulaşıp takıldığınız yerleri sorabilir ve adım adım birebir tariflerimle de modelleri sorabilirsiniz ve sizlere burada videoları çekerek tariflerini verebilirim. Nur'un Dikiş Evi olarak YouTube kanalıma abone olup beni takip edin.